Merhaba sevgili yükselen aslan burçları. Bu bölümde sizlere 19 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ayın etkilerinden bahsedeceğim. Yeni ay sizin başarı ve kariyer evinizde oluşacak. Bir süredir üzerinde düşündüğünüz, çalıştığınız projelerinizi bir üst safhaya taşımak ya da tamamlanmasıyla ilgili çalışabilir yeni ay. Yeni ayın oluştuğu anın haritasında Akrep Burcu yükseliyor olacak. Ve Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni Mars'ın Aslan Burcu'na geçmeden hemen önce 29 derece Yengeç'te yeni aya yaptığı bir 60 derecelik dediğimiz sekstil açı ile bir destek enerjisi açığa çıkacak. Başarı, kariyerle ilgili ya da bir boşanma sonucu statünüzün ani bir şekilde, krizli bir şekilde sona ermesiyle oluşan olumsuz duyguların tedavisine yönelik bir çalışmanızın sonucunu alabilirsiniz. Böyle bir tamamlanma olabilir. Bir süredir bu konuda zihniniz sizi çok yormuş olabilir. Mars'ın 12. evde olmasından dolayı ve artık nihayet 12. evinizden çıkıyor olacak Mars ve çıkarken size bir farkındalık bırakıp öyle gidebilir. 20 Mayıs'ta da Mars Aslan Burcu'na geçecek, sizin yükselen evinize geçecek. Yaratıcı gücünüzü, kendinizi ifade etmenizi daha kolaylaştıracak. Bu anlamda çok istekli olacaksınız. İsteğinizi açıkça ortaya koyabileceksiniz. Hayattan keyif almanız, enerjik olmanız gibi bir etkisi olacak. Zaten bu da size çok iyi gelecek çünkü bir süredir Mars'ın 12. ev transiti hepimizi zorlayan bir transittir. Zihnimiz sürekli çalışır. Siz de muhtemelen bu şekildeydiniz ve bu sebepten başka bir şeye odaklanamamış da olabilirsiniz. Elinizi kolunuzu kaldıracak enerjiniz olmamış olabilir. Dolayısıyla birinci evinize geçince o enerji size çok iyi gelecek. Fakat sabırsızlık hakim olabilir bu kez de eylemlerinizde. Belki oraya biraz dikkat edebilirsiniz. Öte yandan çevrenizden destekler alabileceksiniz. Cesur tavırlar içinde olacaksınız. Agresyona da bir parça açık olabilirsiniz sevgili aslan burçları. 21 Mayıs'ta Mars'ın Plüto ile bir karşıt açısı olacak.
Evliliğiniz, ortaklarınızla ilgili baskıcı figürlerle çatışma, mücadele içinde bulabilirsiniz kendinizi. Hatta belki ilişkinizde, belki ortaklığınızda bir süredir karşı tarafa konduramadığınız manipülatif davranışları fark ettirecek bir çekişme olabilir aranızda. Belki bir olay sonucu bunu fark edeceksiniz. Devamında da ortaklığı ya da evliliği bitirme kararları alabilirsiniz. Her durumda temkinli ve sakin, iyi düşünerek hareket etmenizi önerebilirim. Çünkü ani kararlar sonucu muhtemel olumsuzluklardan korunmuş olacaksınız bu şekilde. Bazılarınız danışanlarınızdan ya da vekalet verdiğiniz figürlerden baskıcı, zorlayıcı ya da yanıltıcı davranışlar görebilirsiniz. Yani yanlışlarını bir süredir sizden kolay bir şekilde gizlemiş olabilir bu figürler. Tabii bazılarınız için herkes böyle şeyleri yaşayacak demiyoruz. Bunlar olasılıklar ve haritalarınızdaki alacağınız açı kombinasyonlarına göre değişir. Sizi tartışmaya, mücadeleye çeken karanlık enerjili kişilerden de uzak durmalısınız bu dönemde sevgili aslan burçları, özellikle topluluklar içinde. Sürü psikolojisine de açık olduğunuz bir zaman dilimi olacak. Karşı tarafta da bu etkiler olabilir. Dolayısıyla siz temkinli olmayı elden lütfen bırakmayın. Jüpiter'in de Plüto ile bir kare açısı var 18 Mayıs'ta başarı ve ortaklık eviniz arasında. Kariyer evinizdeki Jüpiter'in Plüto'dan bir kare açı alıyor oluşu, gücünüzün değerini bildiğiniz takdirde normalde sahip olduğunuz ama gözden kaçırdığınız yeteneklerinize yenilerine ekleme etkisi verebilmesinin yanında bir otoritenin size zorluk yaşatma olasılığını da gösterebilir. Sosyal statü anlamında gücü elinizde bulundurma isteğiniz olacak. Bu kuvvetlenebilir bu istek. Yine hayatınızda ortaklıklar, kontratlar yoluyla gelen ikili ilişkilerinizde çeldirici fakat finalde size farkındalıklar kazandıracak zorlu relasyonlar gerçekleşebilir. Bu örnekleri kendi gündemlerinize göre uyarlayabilirsiniz sevgili aslan burçları. Her şey bir kenara, başarılı bir yıl sizi bekliyor olacak. İş ve kariyer alanınızda Jüpiter bulunuyor. Bir yıl boyunca da sizinle birlikte olacak. Çeşitli fırsatlarla sizi destekliyor olacak ve adınızdan çokça başarıyla bahsedilecek, övgüyle bahsedilecek. Sadece bu önümüzdeki bir ay Biraz mücadeleyle bir açılış yapacaksınız. Temkinli, sakin, sağduyulu davranırsanız, agresyondan uzak olursanız zaten gerisinde ödüllerin gelmesi çok muhtemel. Umarım toplam kolaylıkla her şeyin üstesinden geleceğiniz bir dönem yaşarsınız. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.